Esenyurt. Sevgi sevginize teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz büyük sevgiye, duaya teşekkürler. Teşekkür ediyoruz. Ara koridoru açabilir miyiz? Sayın milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, İlçe Başkanım, değerli misafirler.
Hepinizin yüreğine, gönlüne sağlık. Sizlerle gücümüze güç kattığınız bu yürüyüşte çok daha farklı sorumluluklar yükleniyoruz. Daha çok işimiz var. Milletvekillerimizle, meclis üyelerimizle, ilçe başkanlarımız, siyasilerimiz ve size hizmet vermeyi bir şeref kabul eden değerli belediye başkanımız Necmi Kadıoğlu'yla birlikte sizlerle kucaklaşmak ne kadar güzel. Boş laflarla siyaset yapmıyoruz. Bizim işimiz hizmet. İnsan her şeyi affeder, adam yerine konmamayı affetmez. Yıllarca başta romanlar olmak üzere milleti, toplumu, halkı adam yerine koymayanları gördük iktidarlarda. Ama şimdi millet uyandı. Gerçek sahipleriyle birlikte arası aralarında yetişen insanlarla. Değerli kardeşlerim, ben de Kasımpaşa'da büyüdüm. Kontrada uçurtma uçurdum. Hacı Hüsrev'de Çırçır'da uçurtma uçurdum. Roman kardeşlerimden arkadaşlarım oldu. Ne güzel insanlar, dostlukları farklıdır. Küçücük şeyden mutlu olurlar. Ama bugüne kadar kimse, kimse dikkate almadı. Beyoğlu Belediye Başkanlığı'nda Hacı Hüsrev'de kapının eşiğinde oturanlarla birlikte gece yarısında ay çekirdeği çıtlattık. Beraber oturduk, dertleştik. Ama bize yetki verdiniz, sorunları çözün dediniz. Sayın Başbakanımızın gerçekten tüm halkımıza hizmet aşkı ve sevdasıyla her kesime, herkese hizmet verirken aman dedi romanlar, ihmal edilen kardeşlerimize sahip çıkacağız dendi.
Ve bugün burada herkesin gıpta edeceği ölçekte medyamız kayda alıyor. Gecekonduların nasıl kaliteli mekanlara dönüştüğünü görmekteyiz. Bunun örnekleri giderek artacak. Necmi Kadıoğlu'na ve ekibine teşekkür ediyoruz. İnsanı yücelt ki devlet yücelsin. Mantığımız, felsefemiz bu.